Çoğumuzun bildiği, yaygın olarak kullanılan bir tarım ilacı düşünün ama bu ilacın ardında ölümcül bir sır saklı. Bu bölümde basit bir tabletten nasıl dünyanın en tehlikeli zehirlerinden birine dönüştüğünü, gelin bu maddenin şok edici hikayesini adım adım inceleyelim.
Peki bu katil hangi isimler altında gizleniyor? Celphos, Quickphos, bu markalar özellikle tarımla uğraşanlar için oldukça tanıdık gelebilir. Ama halk arasında en çok bilinen, en yaygın kullanılan ve belki de en aldatıcı ismi bu: pirinç tableti. Kulağa ne kadar zararsız geliyor, değil mi? Sanki sıradan bir şeymiş gibi. Ama gerçek bundan çok daha farklı ve korkutucu. İşte bütün bu anlatacaklarımızın merkezindeki soru da tam olarak bu. Cevabı bulmak için zehrin vücudun içindeki o yıkıcı yolculuğunu gelin birlikte adım adım takip edelim.
Cevaba geçmeden önce şöyle bir geri çekilip resmin bütününe bakalım. Çünkü bu sadece tek bir tabletin hikayesi değil, bu küresel bir halk sağlığı sorununun sadece küçük bir parçası.
Peki madem bu kadar tehlikeli, alüminyum fosfit neden bu kadar yaygın kullanılıyor? Cevap aslında çok basit, çünkü ucuz, inanılmaz derecede etkili ve en önemlisi tahıllar üzerinde zehirli bir kalıntı bırakmıyor. İşte bu özellikler onu özellikle gelişmekte olan ülkelerdeki çiftçiler için neredeyse vazgeçilmez kılıyor. Ancak bu kolaylığın ve etkinliğin bir de madalyonun öbür yüzü var ve o yüz gerçekten çok karanlık. Dünya çapında pestisit zehirlenmelerinden kaynaklanan yıllık üç yüz bin ölümle alüminyum fosfit artık çok ciddi bir halk sağlığı sorunu olarak karşımızda duruyor.
Peki o katı ve sanki zararsızmış gibi duran tablet nasıl bir anda ölümcül bir gaza dönüşüyor? Cevap, vücudun içinde başlayan basit ama son derece ölümcül bir kimyasal reaksiyonda saklı.
Her şey bu gördüğünüz katı gri tabletle başlıyor. Kendi başına dururken stabil, sanki hiçbir tehlikesi yokmuş gibi. Ama aslında o sadece doğru tetikleyiciyi, yani nemi veya asidi bekleyen bir saatli bomba.
Ve süreç korkutucu derecede basit işliyor. Tablet yutulduktan neredeyse saniyeler sonra mide asidiyle temas ettiği anda o ölümcül fosfin gazı ortaya çıkıyor ve hızla kana karışarak tüm vücuda yayılıyor.
Şimdi gelin biraz daha derine inelim. Doğrudan hücresel seviyeye, yani savaşın asıl yaşandığı yere gidelim ve bu zehrin tam olarak nasıl çalıştığına bakalım.
Bu yıkımı anlamak için önce hedefi tanımamız gerekiyor. Yani hücrelerimizin içinde durmaksızın çalışan o minik enerji santrallerini, mitokondrileri. İşte zehrin yaptığı şey tam olarak bu. Fosfin gazı hücrelerin bu enerji santrallerine sızıyor ve kelimenin tam anlamıyla ana şalteri indiriyor. Enerjisiz kalan hücreler, yani vücudumuzun temel yapı taşları resmen boğularak ölüyor.
Peki bu hücresel seviyedeki enerji kesintisinin bütün vücuda yansıması nasıl oluyor? Şimdi tekrar genel resme dönelim çünkü sonuçlar gerçekten de tam bir sistem çöküşü.
Zehir tüm vücuda yayılıyor, evet, ama asıl darbeyi kalp ve kan damarları alıyor. Gördüğünüz gibi zehirlenmenin yarattığı yıkımın yüzde altmışı, yani aslan payı, doğrudan dolaşım sistemimize hedef alıyor.
Ve sonuç, sadece basit bir tansiyon düşüklüğü değil, bu standart tedavilerin hiçbirine yanıt vermeyen, tamamen çökmekte olan bir dolaşım sistemi demek. Doktorlar buna dirençli şok adını veriyor. Doktorlar bir anda ortaya çıkan bir dizi hayatı tehdit eden semptomla karşı karşıya kalıyor. Şok, kalp ritim bozuklukları, kalp yetmezliği, solunum yetmezliği hepsi aynı anda gelişiyor ve vücut adeta iflas ediyor.
Ve bu semptomlar zinciri hastayı kaçınılmaz olarak acil servise getiriyor. İşte burada doktorlar için kariyerlerinin belki de en zorlu ve en çaresiz savaşlarından biri başlıyor.
İşte bu savaşı bu kadar zorlu kılan da tam olarak bu. Doktorlar adeta söndürücüsü olmayan bir yangınla mücadele ediyorlar. Çünkü bu zehri doğrudan etkisiz hale getirebilecek bilinen spesifik bir panzehir yok.
Destekleyici bakım dediğimiz şey aslında zehir vücuttan kendi kendine atılana kadar vücudun iflas eden sistemlerini ayakta tutmak için verilen umutsuz, dakikası dakikasına bir mücadele anlamına geliyor.
Peki, panzehirin olmadığı bu amansız mücadelenin sonunda hastayı ne bekliyor? Şimdi hayatta kalma şansına ve bu acı gerçeğin bize ne anlattığına bir bakalım.
Prognoz ne yazık ki son derece kötü. Alınan doza ve tedavinin ne kadar hızlı başladığına bağlı olarak ölüm oranı yüzde otuzla, evet, yüzde yüz arasında değişiyor. Bu inanılmaz derecede yüksek bir oran.
Hayatta kalma şansını belirleyen birkaç kritik faktör var. Şokun varlığı, hastanın bilincinin kapalı olması ya da tedaviye geç kalınması gibi her bir olumsuz işaret o incecik umut çizgisini daha da zayıflatıyor.
Ve tüm bunlar bizi son kışkırtıcı bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Bir zehrin panzehiri yoksa asıl sorumluluk kime aittir? Önlemeye mi, yasal düzenlemelere mi, yoksa bu kadar tehlikeli bir maddenin bu kadar kolay erişilebilir olmasına mı? Belki de asıl çözüm bu zehirlenmelerin en başta hiç yaşanmamasını sağlamaktır. Ne dersiniz?